Şimdi geliyorum periyodik özelliklere sevgili arkadaşlar. Periyodik özelliklerde nasıl bir yol izleyeceğiz? Hemen bakalım. Periyodik özelliklerde önce ben bunlara ıvır zıvır özellikler diyorum. Aslında çok basit olan özellikler, yani yorumlamayla çıkarabileceğimiz durumlar. Periyodik özellikte soldan sağa ve yukarıdan aşağı değişen durumlara bakalım. Şimdi ayrı bir başlık olarak atom çapı, iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi ve elektronegatifliği aktaracağım. Fakat şu an biz buraya ıvır zıvır özellikler, yorumlamamızla bile çıkarabileceğimiz durumlar üzerinde duracağız. Hemen yazdım. Şimdi soldan sağa doğru gittikçe diyorum. Hemen birincisi. Soldan sağa doğru gittikçe. Şuraya da bir yazacağım sevgili arkadaşlar. Bu bir yukarıdan aşağıyı sembolize edecek. Şu bir de soldan sağı sembolize edecek. Şimdi soldan sağa doğru gittikçe atom numarası nasıl değişmekte? Atom numarası soldan sağa doğru artar diyeceğiz. Aslında bu artarları da artar diye yazmayalım. Bir artı işareti koyalım. Soldan sağa doğru atom numarası artarken yukarıdan aşağıya doğru da atom numarası artmaktadır. Peki ikinci durumumda soldan sağa doğru gittikçe periyot sayısı nasıl değişmekte sevgili arkadaşlar? Periyot sayısı değişmiyor. Periyot sayısı değişmez. Peki yukarıdan aşağıya doğru indikçe periyot sayım yani katman sayım ne yapmaktadır? Artmaktadır diyeceğim. Evet, üçüncü durum olarak soldan sağa doğru gittikçe grup numaram nasıl değişmekte? Grup numaram artmaktadır. Soldan sağa doğru grup numarası artmakta. Yukarıdan aşağıya doğru aynı grupta indiğim için grup numaram ne yapmamakta? Değişmemektedir sevgili arkadaşlar. Peki dördüncü maddem ne olsun? Değerlik elektron sayısı diyelim. Değerlik elektron sayısı. Soldan sağa doğru gittikçe değerlik elektron sayım artmakta. Çünkü grup numaram artmakta dedik. Yukarıdan aşağı doğru indikçe aynı grupta değerlik elektron sayısı değişmez. Fakat kim hariç diyoruz sevgili arkadaşlar? Hemen not alıyorum. Helyum hariç. Çünkü helyumun değerlik elektron sayısı 2 olmasına rağmen grubundaki diğer üyeler yani diğer soy gazlar 8'di. Değerlik elektron sayıları. O yüzden değerlik elektron sayısında helyumu düşünmem gerekiyor sevgili arkadaşlar. Katman sayısı diyebilir mi bana? Diyebilir. Hani periyot sayısı dedi ama farklı bir cümleyle ifade etmek isterse 5 diyorum. Ona da 5 dedik. Soldan sağa doğru gittikçe hemen not alıyorum.
Katman sayısı ya da kabuk sayısı değişmez iken sevgili arkadaşlar, nereye? Yukarıdan aşağıya doğru indikçe katman sayısı ne yapmaktadır? Artmaktadır ifadesini kullanacağız. Altıncı özellik olarak yazalım. Soldan sağa doğru gittikçe metalik özellik nasıl değişmektedir? Soldan sağa doğru gittikçe metalik özellik. Sevgili arkadaşlar, hemen şuradan dönelim bakalım. Sağ tarafta ametaller fazla olduğu için metaller yoğunlukla neredeydi? Sol taraftaydı. Dolayısıyla soldan sağa doğru gittikçe metalik özelliğimin azalmasını beklerim. Yukarıdan aşağıya doğru indikçe metalik özelliğimin artmasını bekliyorum. Yedinci durum olarak yine metallerle ilgili yazmaya devam edeceğim. Metaller bileşik oluştururken elektronu ne yapmak isterlerdi? Vermek isterlerdi. O zaman soldan sağa doğru gittikçe elektron verme isteği nasıl değişecek? Metalik özelliğin azaldığı yerde elektron verme isteğinin de azalmasını beklerim. Yukarıdan aşağıya doğru metalik özellik arttığına göre elektron verme isteğim de artar diyeceğim. 8. maddem şöyle olsun. Metal oksitler. Metal oksitler ne karakterdedir? Metal oksitler asidik mi bazik mi? Hemen düşünün. Metal oksitler bazik karakterdedir. O zaman ben bunu nasıl yazabilirim? 8 için, 8 için şöyle yazabilirim. Metal oksitlerin bazik karakteri. Bakın bazlık demiyorum. Lütfen dikkat edin. Metal oksitlerin bazlık nesi dedik? Karakteri. Metal oksitlerin bazlık karakteri. Metalik özelliğin arttığı yerde artıp, metalik özelliğin azaldığı yerde azalması gerekmektedir. Benzer şeyleri ametaller için konuşalım. Burada sayfam yetmedi. Şuraya not alıyorum. Yine soldan sağa doğru ve yukarıdan aşağıya doğruyu konuşuyorum. Kaçıncı maddem olacak? 9. durumum. 9. durumda soldan sağa doğru gittikçe ametalik özellik ne yapar? Ametalik özellik. Soldan sağa doğru gittikçe ametalik özelliğimin artmasını beklerim. Yukarıdan aşağıya doğru indikçe ametalik özelliğimin azalmasını beklerim. 10. durumumda ametaller bileşik oluştururken elektronu ne yapmak isterdi? Almak isterdi. Dolayısıyla elektron alma isteğinin ne yapmasını? Ametalik özelliğin arttığı yerde artmasını, azaldığı yerde azalmasını beklerim. Dolayısıyla soldan sağa doğru gittikçe elektron alma isteği artarken yukarıdan aşağıya doğru indikçe azalır.
Burada da yine benzer hikayeyi yazacağım. Metal oksitler bazik karakterdeyse sevgili arkadaşlar, ametal oksitler hangi karakterdedir diyoruz? Ametal oksitler asidik karakterdedir. Aslında buraya bir dipnot açmam gerekiyor. Ametal oksitlerin oksijence zengin olanları asidik karakterdedir. Buraya dikkat edelim. Asit baz ünitesi içerisinde daha detaylı bir şekilde aktarmış olacağım. Ametal oksitlerin oksijence zengin olanları asidik karakterdeyse yine benzer şekilde asitlik ya da bazlık yazmıyorum. Lütfen dikkat edin. Ametal oksitlerin asitliğini ya da bazlığını konuşuyorum. Ametal oksitlerin nesini konuşuyorum şu anda? Asitliğini yazdık. Burası da 11. Ametalik özelliğin yerde ametal oksitlerin asidik karakterinin artması, ametalik özelliğin azaldığı yerde de ametalik oksitlerin asidik karakterinin azalması gerekmektedir sevgili arkadaşlar. Tekrardan toparlıyorum. Sol tarafa yazdıklarım, yazıları sözel olarak ifade ettiklerim yukarıdan aşağıya durumu aktarmaktadır. Sağ taraftaki ifadelerse soldan sağa durumunu bize aktarmaktadır. Bunlar bizim periyodik cetvelde ıvır zıvır özellikler değil. Aslında çok da yorumlaması zor olmayan özellikler adını verebiliriz bunlara. Bana sorarsanız en önemlileri atom yarıçapı ve iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi, elektronegatiflik şeklinde devam ediyor. Bu dört özellikten bolca soru geliyor. Bunlara biraz daha fazla dikkat etmemiz gerekmekte. Şimdi hemen geliyorum. Çap nedir sevgili arkadaşlar? Çap bir atomun çekirdeğinden yörüngelere olan uzaklığıdır. Çekirdekten yörüngelere olan uzaklık atom yarıçapı olarak ifade edilmektedir. O zaman çok basit bir ifadeyle soldan sağa doğru gittikçe çap azalır. Yukarıdan aşağıya doğru indikçe de çapın ne yapmasını beklerim? Artmasını beklerim. Soldan sağa doğru gittikçe birazdan yorumlayalım. Yukarıdan aşağıya doğru gittikçe çap artar. Yorumu çok basit değil mi? Yukarıdan aşağıya doğru indikçe çünkü atomun nesi artıyor? Katman sayısı ya da işte yörünge sayısı arttığı için, yani şu durumda 1, 2, 3, evet gitgide gitgide ne yapıyor? Çap büyümüş oluyor. Katman yörünge sayısı arttığı için çapın arttığını söylüyoruz. Soldan sağa doğru çap neden azalıyor sorusunun cevabı biraz dikkat istiyor. Soldan sağa doğru gittikçe çap azalır. Çünkü ne yapar sevgili arkadaşlar? Çekirdeğin çekim gücü artar. Çekirdeğin, ben not alıyorum.
Çekirdeğin nesi artar dedik? Çekim gücü arttığı için. Çekim gücü artarsa çapta azalma meydana gelmesini beklerim. Çekirdeğin çekim gücü arttığı için soldan sağa doğru gittikçe çap azalır dedik. Biz çapı aslında neye benzetmiştik hatırlıyor musunuz? Çap demek bizim için kardan adam modellemesiydi. Kardan adam modellemesi. Onu da şuraya kabaca çizmeye çalışalım. Yukarıdan kardan adamın en altta en büyük parçası vardır. Sonra üstteki parçalar gitgide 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 ne yapıyor? Küçülüyor. Bu kardan adamı hop devirdiğiniz zaman kardan adam yan yatıyor. İfade şu şekilde devam ediyor demiştik arkadaşlar. Atom yarıçapı ile ilgili söyleyebileceğim durumlar bu kadar. Geliyorum iyonlaşma enerjisine. İyonlaşma enerjisinde şu kavramın tanımını çok iyi bilmem gerekiyor. İyonlaşma enerjisi nedir? İyonlaşma enerjisi nötr haldeki gaz bir atomun, nötr haldeki gaz bir atomdan, nötr haldeki gaz bir atomdan bir elektron koparmak için gereken enerji miktarıdır. Gereken nedir dedik? Enerji miktarıdır. Şimdi bir element nötr halde olacak, gaz halde olacak ve bundan bir elektron koparmak için gereken enerji miktarı iyonlaşma enerjisi olarak tanımlanıyor. O zaman elektron koparmanın bir ölçüsü diye düşünebilir miyim ben iyonlaşma enerjisini? İyonlaşma enerjisi çok kaba bir ifadeyle, elektron koparmanın bir nesidir dedik? Ölçüsü. Elektron kolay koparsa gereken enerji az olur. Elektronu koparmak zorsa gereken enerji fazladır. Dolayısıyla soldan sağa doğru gittikçe iyonlaşma enerjisi, hop lütfen dikkat edin, genellikle artarken yukarıdan aşağıya doğru indikçe iyonlaşma enerjisi azalır. Yukarıdan aşağıya doğru indikçe iyonlaşma enerjisi azalır. Çünkü neden? Çap büyüyor. Çap büyürse son yörüngedeki elektron sıkı tutulabilir mi? Son yörüngedeki elektron, sıkı tutulamaz. Son yörüngedeki elektron sıkı tutulamadığı için kolayca kopar. Kolayca koparsa gereken enerji de az olur arkadaşlar. Soldan sağa doğru gittikçe iyonlaşma enerjisi artar ama Genellikle dedik. Önce bir artarını yorumlayalım. Sağ tarafta hangi elementler var? Soy gazlar. Soy gazlar kararlı olduğu için kararlı yapılarda elektron koparmak oldukça zordur. Genellikle hikayesinde de neyi yazıyor olacağım? Önce bir normal olsaydı ne olacaktı? Soldan sağa doğru grupları konuşurken 1A'nın iyonlaşma enerjisinin 2A'dan küçük, onun iyonlaşma enerjisinin 3A'dan, onun iyonlaşma enerjisinin 4A'dan, onun 5A'dan, 6A'dan, 7A'dan ve 8A'dan olması gerekirdi. Durum bu şekilde gözlemlenmiyor. Nasıl oluyor olay? 3 aşağı 5 yukarı kuralımız vardı. Güzel bir ikileme. 3 aşağı, 3 aşağı, 5 yukarı. 3 aşağı 5 yukarı olursa doğru sıralamamızın nasıl olmasını bekliyoruz? 1A, 3A, 2A, 4A, 6A, 5A, 7A, 8A şeklinde olması gerekiyor. AYT konularında bunu daha detaylı aktaracağız. Burada 2A ve 5A gruplarının küresel simetri göstermesinden kaynaklanan bir durum vardır. Burayı daha sonra daha detaylı bir şekilde aktarıyor olacağım arkadaşlar. Bir sonraki kısmıma devam etmeden önce çok güzel. Nötr haldeki gaz bir atomun, şöyle midir iyonlaşma enerjisinin denklemi? Nötr haldeki gaz bir atomun bir elektron koparılması sırasında gereken enerji. Bana burada bir enerji gerekiyor ve ben buradan bir elektron koparıp X artı gaz artı bir elektron yapıyorum. Sevgili arkadaşlar, iyonlaşma enerjisinde elektronlar teker teker koparılır. Dolayısıyla ben şu an bir elektron kopardığım için burası birinci iyonlaşma enerjisi. İkinci iyonlaşma enerjisi X gazı artı bir enerji alıp X artı 2 gaz artı 2 elektron şeklinde mi olmalı? Hayır. Notumu hatırlayın. İyonlaşma enerjisinde elektronlar teker teker koparılır demiştik. O halde buranın doğru ifadesi şöyle mi olmalı? Teker teker koparılacaksa bir elektron koparılmış haline, yani X artı gaza biraz daha enerji veririm. Bu verdiğim enerjiyle ikinci elektronu koparır.
Totalde bir elektron koparmış olurum ve ikinci iyonlaşma enerjisi değerim olur. Peki benim bu yazdığım nedir? Bu yazdığım şey ise sevgili arkadaşlar birinci ve ikinci iyonlaşma enerjilerinin toplam değeridir diyeceğiz. Birinci ve ikinci iyonlaşma enerjisinin toplam değerini ifade etmiş oldum. Not çok net. İyonlaşma enerjisinde elektronlar teker teker koparılır arkadaşlar. Peki biraz önce ifade ettiğimiz şey, hani 3 aşağı 5 yukarı olduğu zaman ne olmasını bekliyorduk? 3 aşağı 5 yukarıda hop yazdık. 1A'nın iyonlaşma enerjisinin en küçük. Sonra 3A'nın, ardından 2A'nın, ardından 4A'nın, sonra 6A'nın, 5A'nın, 7A'nın ve 8A'nın şeklinde bir sıralama bekliyorduk sevgili arkadaşlar. Peki bu sıralama olması için yerleştirelim yerlerine. En yüksek iyonlaşma enerjisi 8A'da olacak. O zaman şu tepe sivri noktası 8A. İyonlaşma enerjisi en düşük olan 1A idi. Ardından 3A, 1A, 3A, 2A, sonra 4A, ardından 6A, 5A ve 7A şeklinde bir sıralama olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Burası için TYT adına çok önemli değil ama bunu söylemeden geçemem. Tepede bulunanlar, yani 2A grubu, 5A grubu, 8A grubu. Hemen not aldım. 2A grubu, 5A grubu, 8A grubu, bir tane de altta var. Onu da yazayım. 1A grubu aslında küresel simetri özelliği gösterir. Küresel simetri ne diye şimdilik sormayın. Küresel simetri atomlara ne kazandırır? Kararlılık kazandırır. Dolayısıyla 8A'nın kararlılığı 7A'dan fazladır. 5A'nın kararlılığı 6A'dan fazladır. 2A'nın kararlılığı 3A'dan fazladır şeklinde bir ifade kurabilirim arkadaşlar. Sivri noktalarda bulunanlar kararlı olduğu için elektron koparmak zor. Dolayısıyla gereken enerji birden pik yapmış durumda arkadaşlar. Peki başka ne gelir bize sorularda? Bu tablo önemli. Bu grafik oldukça önemli. Çünkü bu grafiğin bir kesitini alıp bize sorular sorabiliyorlar arkadaşlar. Burayı çok iyi bilmem gerekmekte. Evet, bir önceki sayfada iyonlaşma enerjisi birinci, ikinci ve bunların toplamlarını aktarmıştım ama biraz iç içe oldu sanırım. İçime sinmedi arkadaşlar. Tekrardan şurada aktarıyor olacağım. Nötr haldeki gaz bir atomun Enerji alarak bir elektron verip katyonunu oluşturması birinci iyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisinde elektronlar teker teker koparıldığı için bir elektron koparılmış haline bir enerji daha aktarıyorum ve ikinci elektronumu koparıyorum. Yine totalde bir elektron koparmış oldum. Burası da ikinci iyonlaşma enerjisi. Şunların ikisinin toplamı, bakın X artı gaz çıkmış, girmiş. Bunlar birbirini götürdü. Ben buna E1, buna E2 dersem hop yeni hali şu şekilde mi olması gerekiyor? X gazı bir enerji alarak X artı 2 gazına ve 2 elektrona dönüşmüş. O zaman buradaki enerji birinci ve ikinci iyonlaşma enerjilerinin toplam değeri kadardır diyeceğiz arkadaşlar. İşte biz burada aslında bundan bahsetmiş olduk. Bir de küçük bir not ekleyebilirsiniz iyonlaşma enerjisi ile ilgili. İyonlaşma enerjileri arka arkaya verildiğinde aradaki fark 3,5-4 kata kadar normal, 3,5-4 kattan sonrası bize A grupları için elementin grup numarası hakkında bilgi verecektir. Arka arkaya verilen iyonlaşma enerjilerinde 3,5-4 kata kadar enerjideki artış normalken 3,5-4 kattan sonrasının ne yaptığını söyledik. Grup numarası hakkında bilgi verir diyorum sevgili arkadaşlar. Grup numarası hakkında bilgi verecektir. Gelelim elektron ilgisine. Elektron ilgisine gelmeden önce iyonlaşma enerjisinin tanımına bir daha bakalım. İyonlaşma enerjisi nötr haldeki gaz bir atomdan bir elektron koparmak için gereken enerji miktarıydı ya. Elektron ilgisi ise yine benzer şekilde nötr haldeki gaz bir atomun bir elektron alması sırasında açığa çıkardığı enerjidir. Açığa çıkan enerjidir dedik. Şimdi çok benzer ifadeler. O zaman nötr haldeki gaz bir atom yapalım. Nötr halde gaz bir atom bir elektron alarak, bir elektron alırsa anyon oluşacaktı. X eksi gaz ve bu elektron aldığı sırada da bir enerji açığa çıkar. İşte bu açığa çıkan enerjiye biz elektron ilgisi demiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen notumuzu aldık.
Elektron ilgisi soldan sağa doğru gittikçe artarken yukarıdan aşağıya doğru indikçe genellikle azalır. Çünkü bu durumu ikinci ve üçüncü periyot elementleri bozmaktadır. Yani hemen şuraya yazalım. 7A grubunun elementleri nelerdi? Flor, klor, hop, brom, iyottu. Şimdi 7A grubunda elektron alma isteği. Elektron alma isteği yukarıdan aşağıya doğru ne yapmaktaydı? Azalmaktaydı. Yani elektron alma isteği en büyük florun, sonra klorun, sonra bromun ve iyotun şeklinde devam ederken elektron ilgisini EI ile gösterelim. Klor büyüktür flor, o da büyüktür brom, o da büyüktür iyot şeklindedir sevgili arkadaşlar. Elektron ilgisinde ikinci ve üçüncü periyot, ikinci ve üçüncü periyot elementleri bu durumu bozmaktadır diyoruz. Sebebi ise şöyle, ikinci ve üçüncü periyot elementleri arasında bir çap farkı var. Flor elektronu klordan çok almak isteyebilir. Fakat elektronu aldığı zaman klor daha fazla enerji açığa çıkarır. Çünkü florun çapı küçük olduğu için enerjiyi fazla çıkaracak yeri yoktur şeklinde söyleyebiliriz. Elektron ilgisi soldan sağa doğru artıp yukarıdan aşağıya doğru azalır diyebiliriz. Ben tanım bileceğim. Tanım bilmezsem olmaz arkadaşlar. Elektronegatiflik nedir? Elektronegatiflik de bir atomun bağ elektronlarına, ne yapma isteği diyeceğiz? Sahip çıkma isteğidir. Şimdi bağ elektronlarına sahip çıkma isteği dedik. Elektronegatiflik soldan sağa doğru gittikçe artıp yukarıdan aşağıya doğru gittikçe azalır. O zaman en elektronegatif grubun en sağda ve en yukarıda mı olması gerekir? En sağda en yukarıdaki grup sanırım soy gazlar. O zaman soy gazların elektronegatifliği en fazla mıdır? Hayır. Neden? Sevgili arkadaşlar, tanımıma bakar mısınız? Bağ elektronlarına sahip çıkma isteği dedim. Soy gazlar bağ yapmaz ki. Soy gazlar bağ yapmadıkları için neleri yoktur diyeceğiz? Elektronegatifliği Sıfırdır. Elektronegatifliği yoktur sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla en elektronegatif grubun 7A olmasını bekliyorum. Elektronegatiflik bizim işimize nerede çok yarayacak sevgili arkadaşlar? Elektronegatifliği hiç unutmamam lazım. Kimyasal türler arası etkileşimler ünitesinde bağların kuvvetini kıyaslarken oldukça işime yarayacak bir başlık. O yüzden elektronegatiflik de önemli. Şimdi geliyorum acemiye. Sevgili arkadaşlar, acemi. Bazen bunlara işte emaçi de denilebiliyor. Ben acemi olarak kodluyorum. A ile başlayan neler var? Atom numarası var mı? Atom nesi dedik? Numarası var. A ile başlayan başka neyimiz var? Ametalik özelliğimiz var. Ametalik özelliğimiz var. C ile başlayan çapımız var. E ile başlayan elektronegatiflik, neyimiz var? Elektron ilgimiz var. Elektron ilgimiz var. M harfiyle başlayan metalik özelliğimiz var. İ ile başlayan da sevgili arkadaşlar iyonlaşma neyimiz var? Enerjimiz var dedik. Bu yazacaklarım soldan sağa doğru. Bu yazacaklarım soldan sağa doğru. Artı, eksi, artı, eksi ve artı şeklindedir. Yani bu ne demek arkadaşlar? Ben soldan sağa doğru gittikçe atom numarası ve ametalik özellik artar. Soldan sağa doğru gittikçe çapım azalır. Soldan sağa doğru gittikçe elektronegatifliğim ve elektron ilgim artar. Soldan sağa doğru gittikçe metalik özelliğim azalır. Soldan sağa doğru gittikçe iyonlaşma enerjim artar diyeceğim. Periyodik özelliklerle de ilgili bu kodlamamızı gördükten sonra periyodik sistem burada bitmiş oldu sevgili arkadaşlar. Bir sonraki konumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Soru çözümünü de mutlaka takip edin.